Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün horoz challenge yapacağız. Yani nasıl horoz challenge yapacağız? Ee, burada Veliaht Rocomuz var. Şu an kanadını çırpan. Zaten tek horoz bu. Ee, onu Raco'nun kanını taşıma ihtimali olan kardeşleriyle düello yaptıracağız. Ee, çok hasar verdirmeyeceğiz iki, iki tarafa da. Ama yani hangisi galip gelecek bizim onu anlamamız lazım. Ki kümesimizin veliahtı falan ee, belli olsun. Çünkü racomuz bildiğiniz gibi kör. Yani ciddi ciddi kör. Burada bıcıları da buraya getirdik. Ördek kadar oldular. Gördüğünüz gibi ördek kadar oldular kendileri. Ee, şimdi ne diyelim, gidelim horozu alalım arkadaşlar. <laughs> Ördekler burada. Bu sanırım kuluçkaya mı yatıyor bu tavuk? E, kabarıyor, gurk gurk yapıyor da. Her neyse. Ee, onunla şu anlık işimiz yok. Zaten yeterince gurkumuz var. Ama yatarsa yine bir şeyler düşünürüz sana kızım. Tamam mı? Bir ırk, ırk getiririm. Onu koyarız sana. Haydi gidelim arkadaşlar, horozu alalım. Evet arkadaşlar, horozu alıp seçeceğimiz kümese geldik. Birincisi bu. Ee, racomuz zaten burada. Bu bir kan taşımıyor, bu yumurta tavuklarının horozu. İleride bir tanesi. Diğeri daha da ileride. Üç tane horoz arasından seçeceğiz. Diğerini kestik arkadaşlar. Diğerini bir tanesini kestik. Raco da bize şekil şukul yapıyor. Raco, bugün senin veliahtın seçilecek oğlum. Yani ben benim tarafım diğer kümesteki gri horoz. Veliaht Raco dediğim. Ama bugün veliahtın bakalım kim olacak. Sana en çok benzeyen burada beyaz horoz var. Beyaz horozu mu alsak? Beyaz horozu alalım. Bu da biraz korkak aslında. Bu e, dövüşeceklerini düşünmüyorum. Ne yapalım? Hangisini alalım? Şunu alsak aslında çok güzel olabilir. Çünkü bu da baba bir horoz. Yani iyi demek, iyi anlamında. Ben bunu kamera açıkken yakalayabilir miyim? Sanmıyorum. Ama deneyelim. Size kötü görüntüler olabilir. Yani e, hızlı çevirebilirim kamerayı. Ki Raco şey. Raco ne yapıyorsun? Raco arkadan bana vurmaya çalışıyor. Ben bunu çok kolay yakalayacağım gibime geliyor ama kamera olduğuna biraz uğraşıyorum. <laughs> Raco ya. Oha! Yakaladım ama kaçtı.
Şimdi huylandı bu. Bunu yakalamak şimdi çok zor oldu. Çünkü hayvan bayağı huylandı. Arkadaşlar ben kamerayı kapatayım, öyle yakalayayım hemen. Evet, on saniye içinde horozu yakaladım. Tam kaçıyordu ayağına, bir tuttum havada asılı kaldı. <laughs> Bayağı bir de hop lan elime de vurmaya çalışıyor. Evet. Veliaht Hoca ile karşılaşacaksın, ne düşünüyorsun? İyi bir şey düşünmüyor. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, kümese geldim. Horozu saldım. Evet. Hemen Raco. Evet arkadaşlar, telefon çaldı, kusura bakmayın. Burada e, güreş başladı. Kim? Hop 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 hop. Raco'nun başı, Veliaht Raco'nun başı döndü. Allah'ına kavuşuyordu az kalsın. Evet. Evet sayın seyirciler. Hop. Arkadaşlar bu maçın galibini ben size şimdiden söylüyorum. Sonradan getirdiğimiz horoz bu maçı alır. Veliaht Raco'muz o kadar güçlü değil. Favorim o ama yenemez. Biraz... Evet. <laughs> Suya girdi, bir tane vurayım derken kendine daha çok hasar aldı. Raco kümesini bırakmak istemiyor. Duruş çok güzel ama diğer horoz her türlü daha güçlü. Evet sayın seyirciler. <laughs> Şekillere bak ya. <laughs> Bunlar seyircilerimiz dediğim bunlar yani. Kim yenecek acaba? Şu an ortada. Devam ederse Raco yenilebilir. Ama Raco'dan atak geldi. Evet Raco. Hadi aslanım. Bastır. Bastır koçum. Hadi. Korkma be. Korkma be. Korkmayın be. Aha ördek de olayım. Oho evet. Haydi Raco bastır aslanım. Şu an e, birbirine hiçbir zarar vermediler. Hiçbir ibiklerinde kan yok. İkisi de genç horoz olduğu için çok yara e, vermiyorlar birbirlerine. Bu doğanın kanunu sayılır. E, kötü yorumları şimdiden hissedebiliyorum diyeyim. E, ben de iş yapmak istemem. Ama hangi horozumuz daha iyi onu bilmemiz lazım. Diğer horoz biraz tırstı ve kaçmaya başladı. Raco onu takip ed- edecek mi? E, takip edecek. Büyük ihtimal gitti ya da arkadan. Evet, bu maçın galibi sanırım Raco kümesini korudu en azından. Arka tarafa bastırıyor gidiyor. Deremiz de bu arada kurudu arkadaşlar.
Evet, ötüşünü de yaptı. Maçın galibi Raco. Veliaht Raco, aferin aslanım. E, öbürkü de öttü. E, ikisi de birbirinden kaçak ötüyorlar. İkisi de korkuyor. Ama e, maç devam etseydi çok kanlı bir şekilde Raco kazanırdı diye düşünüyorum. Veliaht hocamız. Bayağı kanlı olurdu. Çünkü çok uzun süre devam ederdi bunlar. İkisi de e, genç, dinamikler. Tam böyle kavga etmeye en şey yaptıkları aylar bu vakitler. Yaşlı horoz olsa birkaç vuruşta e, şey yapıp maçı bitirirdi, diğeri de kaçardı. Ama bunlar genç, sürekli e, atışıyorlar. Tavuklar da bu saatten sonra dışarı çıkmayın yani. Evet, Veliaht hocamız. E, bir de diğer arkadaşlar, diğer horozumuza bakalım. Bakalım o ne yapıyor. Evet, burada kum burada kum banyosu şöleni var. Hindiler gri olmuş resmen. Siyah civcivler de gri olmuş. Şurada arkadaşlar arkada e, görüyor musunuz tam şu an ekranın ortasında e, Hint horozu var. Ondan bayağı e, ümitliyim. Geleceği var onun. Şimdiden bayağı artist taslıyor. Bacakları çok aşırı derece kalın. Agresif de bir horoz. Az önceki horozumuz şurada ötüyor. Kaçtı. Topuk. Vın turizm yaptı. Kaçtı ve Dark Brahma horozumuz da burada. Hindiler maşallah çok büyüdüler. Oh! Sinek ilacını da yaptı. Tamam. Aslan parçası, niye kaçtın? Gimbal'a takılı biraz titreyecek ama aslan parçası bayağı korkak, korktu bu. Bayağı korktu. Evet arkadaşlar, kameram güzel olmasa da e, güzel bir gün batımıyla videoyu kapatalım. E, umarım beğenmiştirsiniz. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız e, daha iki tane yedek, hatta dört tane daha horozumuz var. Yani toplam altı horozumuz var. E, üçe üç. Bunlar dokuz maç yapabilir. Artık Raco yapar mı onu bilmiyorum. Raco büyük ihtimal yapmaz. Her neyse arkadaşlar. Ee, bayağı böyle horoz challenge videolarımız gelebilir. Tabii ki sizin beğeniniz, beğenilerinize bağlı. Bir önceki horoz videomuzda ee, bin izlenmemiz var. İlk videolarımızdan üçüncü veya dördüncü videomuz olması lazım. Veya beş de olabilir, her neyse. Ee, bin izlenme gelmiş. Yani çok iyi ilk videolara göre. Ee, yani çok kaliteli video değil. Tabii bu videolar da aşırı kaliteli değil ama kameramdan kaynaklı. Ee, yoksa gimbal'ım, mikrofonum, tripodlarım e, vesaire var. Tek kameram kötü. Onu da değiştirmek gündemde var. Ama malum telefon fiyatları uçtu gitti. Yani kamera alsam daha ucuza dengeliyor neredeyse.
Hop. Burada da şu çok afacan arkadaşlar. Şu an bu. Mavici sanırım bu. Çok afacan bir şey. Ee, bu yaştan ötmeye başladı sanırım. üç aylık olmaları lazım. Bu yaştan ötüyor. Denk gelse de yakalasam. Ama ötmez. Ben yanındayım ya. Denk gelmez. Çok şaşırtıcı. Diğer hiçbiri ötmüyor. Tek bu ötüyor. Bu denk geldi, gördüm. Öt öt bir kere yakalayayım. Yok, olmadı arkadaşlar. Evet, umarım beğenmiştirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle sağlıcakla kalın. Bay bay.